İzâ eradallahu bil emiri hayran ceale lehu vezire sıdkın. Bu beni çok etkiler. İnanın bir kopya vereceğim. Kendimi bu hadisi şerifle kontrol altında tutuyorum. İzâ eradallahu bil emir. Mesela bir insan bir yerde bir idareci durumundadır. Yani on kişidir, elli kişidir, yüz kişidir. Veya buradaki tabii en tepede devleti idare eden, ülkemizi idare eden reis. Allah kendisini hakka muvaffak eylesin, yanlışlardan muhafaza eylesin. Efendim, terbiyemiz gereği idarecilere dua edilir. Memleketimizi kim idare ediyorsa Allah hakka muvaffak eylesin, yanlıştan muhafaza eylesin. Bölgeleri, ilçeleri kim idare ediyorsa, oranın kaymakamıdır, belediyesidir. Allah hakka muvaffak eylesin, yanlıştan muhafaza eylesin. Dine, vatana, mukaddesata aykırı işlerden muhafaza etsin. Bilerek dine, vatana ihanet ve kötülük yapacaksa da Allah şerlerinden bizleri korusun, muhafaza etsin. <clears throat> Şimdi buraya dikkat. Allah bir emire hayır murad ederse ceale lehu vezire sıdkın. Ona güzel, hakkı, doğruyu telkin edecek bir günümüz ismiyle danışman nasip eder. İşte mesela Sultan Abdülhamit Han'ın vezire sıdkı Üstadımız Ali Haydar Efendi'ydi. Ali Haydar Efendimiz'i sürekli çağırır, diz çöker, efendim üstadım anlat dermiş. Gece yarılarına kadar Ali Haydar Efendi'yi dinlermiş. Hiç böyle dizlerini kırmadan. Dört tane padişaha danışmanlık yaptı. Meşhur <clears throat> konu geldiği için duygusal bir meseledir. Hacı Bayram Veli Hazretlerini kim davet etmişti? İsmini hatırlayan var mı? Fatih'in babası ikinci Murat. Aha, akşam şeyi çağırıyor, Hacı Bayram Veli'yi çağırıyor. Ankara'dan Edirne'ye varıyor. Bütün programları düşünebiliyor musunuz? Koca padişah iptal ediyor. Üstadım diyor, ne olur diyor, beni irşad et diyor. Veya burada kal diyor, senden istifade edeyim. Kalamam ben burada diyor. Yani kalmam değil, kalamam. Çünkü bir insan bir yerde bir çalışma yapıyorsa orayı yıkıp başka yerde iş yapmak doğru değildir. Genel kaidedir bu. Yani bir şey bir yerde neşv-i nema bulduysa Ankara'da o zaman çok büyük çalışmalar yapmış. O biliyor ki oradan ayrılsam oradaki büyük aksaklıklar olacak. Bu da bir usuldür. Kalamam padişahım. O zaman üç gün misafir edelim. Üç gün olur diyor. Bütün programları iptal ediyor. Tabiri caizse kitaplarda gördüm. yirmi saat ya diz çöküyor böyle. Üstadım anlat diyor, istifade edeyim diyor. Üç gün boyunca. Ondan sonra da ne oluyor biliyor musunuz? İkinci Murat diyor ki, üstadım diyor, ta Ankara'dan sizi buraya kadar zahmet, çünkü padişahların gitmesi büyük debdebe.
Sizi diyor buraya kadar zahmet ettik diyor. Hacı Bayram Veli ne diyor? Akıbet hayır olursa zahmetler rahmet olur diyor. Yani sonuca bakarız biz diyor. Sonuç ne? Güzel bir şey çıktı. O zaman zahmetler rahmet olur diyor. Sonuca bakacağız. İnşallah zahmetlerimiz rahmetle biter, selametle tamamlanır. Mevla bir kulunu severse ona doğru vezir nasip eder. Onun için siz, o ben kendim dedim ya, kendimi kontrol ediyorum diye. Ben doğru bir iş yapıyor muyum? Etrafıma bakıyorum. Akıllı, dirayetli, bana hakkı söyleyen arkadaşlar var mı? Var. O zaman ben doğru iş yapıyorum. İsmail Hoca kalkıp da bana yalan hususunda veya yanlış hususunda efendim müsaade etmez. E çünkü ilmine de güveniyorum. Asla ve kat'a yanlış yaptığım zaman mutlaka ikaz eder, söyler. Doğru yaptığımız zaman da destek verir. Mesele budur. Taltif için demiyorum. Hakkı söylüyorum. Onun için arkadaşınıza bakın. Eğer siz yanlış yaptığınızda ikaz ediyorsa Allah sizi seviyor, böyle bir arkadaş nasip etti. Eğer siz yanlış yaptığınızda sizi tasdik ediyorsa o zaman biraz kaba olacak. Firavun yanlış yaptığı halde Haman onu tasdik etti. Firavun'un meşhurdur bu hadise, Firavun olmasının birinci müsebbibi Haman'dır. Koca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil gibi bir dostu yoktu. Resulullah Efendimizin dostu kimdi söyleyin? Ebu Bekir Sıddık idi. Deva, devamını söyleyin. Hazreti Ömer idi. Hazreti Osman idi. Hazreti Ali idi. E ben efendim e, peygamberim, e, kötü arkadaşlar da olsa onları yola çevirin diye hiçbir peygamber kötülerle arkadaşlık yapmadı. Şimdiki mantık bu. E, biz bu ortalıkta bu arkadaşları da ben idare edeyim. Söylemekten eriniyorum ama söylemek zorundayım. FETÖ bunu yaptı. E biz işte papazları da yola getireceğiz falan. Kendileri papaz oldular. Böyle bir yol yok. Yani kötüyü ben yola getireceğim diye kötüyle hemhal ol. E ol. Yok, böyle bir metot yok. E var. E buyurun yap. E yap biz de görelim. Yapamadın. O papaz verdi sana silahı. Kendi ülkene ve ülkemin en seçkin askerlerine elli yüz kişiye kurşunları sıktılar. Ülkemin uçağıyla Ankara'daki efendim değil mi? Meclisin dışında bir tane özel kuvvetlere, Gölbaşı'ndaki kuvvetlere.
Evet.
Kim yaptı bunu? O metot yaptı işte. Yani nerede hata yapıldı? Hatayı görmek lazım. Fakirin hakkı olan zekatlar gasp edildi. Hata nerede yapıldı? Onu görmek lazım. Allah bir kulunu severse güzel arkadaş nasip eder. Onun için arkadaşlarınıza dikkat edin. Dostlarınıza dikkat edin. Size kim seviyorum diye, diye ona dikkat edin.